Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta e, yeniliklerde benim bakalım ne geldi. Tabii ki de sıfır sıfır geldi. Pek bir yenilik gelmedi ancak e, linkini inşallah vereceğim. Hemen sıfır sıfır sol alt köşede yazıyor. Bu bir, iki, üç seri yazıyor. Bu iki. Yani kesin öyle. Hatta aşağı linkini vereceğim inşallah. Şöyle şunu bir kreatif yapayım, göstereyim yenilikleri hemen. Az önce video çektim ve YouTube'a atamadan yani videoyu şey yaptım. Çok gıcık oldum buna da. Ee, şu Cadılar Bayramı şeysini bir türlü şey yapamıyoruz. on iki nokta üçte Cadılar Bayramı geldi. on iki nokta ikide hiçbir şey gelmedi. Bu sıfır sıfırda da bakalım ne geldi. Redstone geldi. Şuraya ee, komut bloğu gelmedi ancak. Zaten o kadar kolay bir şey komut bloğu yani yapmak. Allah hiç yapamıyorsunuz abi. Bu ne? Her neyse. Ee, böyle bir şey. Hmm, şimdi tavşan göstereyim. Tavşan geldi. Şuradan yalnız bize ilk, ilk kat daha hızlı koşuyor hemen. Şunun peşinden koşalım. Hatta blok launcher de yok. Hatta tutuyorum, görüyorsunuz. Yani blok launcher yok. Ve bir de tavşan şeysi falan falan geldi. Yani tavşan eti falan falan geldi. O iyi bir şey. Redstone geldi. O da iyi bir şey. Değişik kapılar, değişik kapılar. Değişik kapılar geldi böyle tuzak kapısı falan. Demirden tuzak kapısına on bu şey. Aa, müzik çalar gelmiş. Oha. Bak bunu görmemiştim. Ne? Daha tuzak chest'i. Bunda normal chest. Tuzak chest'i ne alaka? Aa, sevdim bak şimdi. E başka bir şey gelmiş mi? Abi müzik olmadan acaba çalınca. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. En son şu not bloklarında gelmişti. Aslında saçma bir tasarım. Müzik olmadan çalabiliyoruz ama öyle istediğimiz gibi not. Bakın. Üstten hatta şeyler çıkıyor. Yalnız böyle not olmaz, bir dakika. Bir tuzak chest'ine bakalım. Tuzak sandığı yani. Hemen şuradan çıkalım. E, Survivor yapak bölümü.
Evet. Nasıl? Tuzak chest'i değil mi bu şimdi? Bir dakika kırayım bir. Böyle kırma şekli mi olur? Trapped chest. Trapped ne? Küçük chest. Envanterimiz chest'ten daha büyük. Bu, e, neyse her neyse bu Herobrine mi atladı lan? Her neyse. Bu link benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.